Zaman çabuk geçiyor. Seat'ın ilk S U V modeli Ateca makyajlandı bile. İsterseniz gelin makyajın Ateca'ya neler kazandırdığını beraber inceleyelim. İncelemeden önce ben şöyle bir gazlayayım. Makyaj öncesinde olduğu gibi sonrasında da güncel Leon gibi görünen bir burun kısmı bizleri karşılıyor. İncelen led farlar ve yenilenen altıgen panjur dinamik hatlara sahip ön tamponla birleşince ortaya sportif bir yüz çıkıyor. Üst bölümü düz olan çamurlukların üst ve tabana kadar uzayarak paçalarınızın temiz kalmasını sağlayan kapıların alt bölümleri siyah plastikle korunmuş. Xperience paketinde tamponlarda yer alan metalik renkli korumaların yanlarda da kullanıldığı görülebiliyor. Yine gümüş renkli olan tavan raylarına sahip test aracımızda on dokuz inç çaplı jantlar kullanılmıştı. Arkaya geçildiğinde yatay yerleşimli led stopların korunduğu görülebiliyor. Daha küçük bir anten kullanan makyaj sonrası araçta model ismi de el yazısıyla yazılmış ve egzoz çıkışı gizlenmiş. Peki sizce Volkswagen grubunun hangi C S U V modeli daha şık? Skoda Karoq mu? Volkswagen Tiguan mı? Audi Q üç mü? Yoksa Seat Ateca mı? Evet, tekrar bir Seat Ateca bagajı ile birlikteyiz. Neden tekrar diyorum? Çünkü daha önce neden almalısını çekmiştik makyaj öncesi Ateca'nın. O araç dört tekerlekten çekişliydi ve bagaj hacmi beş yüz litrenin altındaydı. Bu ise önden çekişli ve beş yüz on litre bagaj hacmi var. Artı elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor bagajımız. Tabii ki bu elektrikli kapak opsiyonel donanımda, onu söyleyeyim. İçeriden açabiliyorsunuz, anahtardan açabiliyorsunuz, kapaktan açabiliyorsunuz, tampon altında ayağınızı göstererek açabiliyorsunuz. Bagajda içeriye geçtiğimizde bir tane led aydınlatma görüyoruz sol tarafta. Bagaj hacmini tabii ki büyütebiliyorsunuz isterseniz. Arka koltukları asimetrik olarak yatırarak, artı ince uzun yükleriniz varsa ortada bir kapak bulunuyor. Artı şunu da söyleyeyim, hem aracın içerisinden hem de bagajın içerisinden yatırabiliyorsunuz koltukları. Güzel bir özellik. Bir güzel özellik daha söyleyeyim. Pandizot gayet güzel, gayet kaliteli bir malzemeden yapılmış. Yalnız zeminin altına gizleyemiyorsunuz. Artı bu zemin de yani çok kaliteli bir zemin değil. Onu da söyleyeyim size, böyle ince yapılı. Yalnız altında ince de olsa bir yedek lastiğiniz var. O yedek lastiğin ortasında da subwoofer'ınız bulunuyor. Bunu da söyleyeyim. Yalnız şöyle de bakıyorum araca.
Sanki daha kaliteli böyle yükseklik ayarlı zeminleri bulunan versiyonları varmış gibi. Çünkü rayları bulunuyor burada. Bunun zemini ayarlanmadığı için her iki tarafta da hem koltuk tarafında hem tampon tarafında eşikleriniz bulunuyor. Artı içeride kanca kanca karşılığınız on iki volt soketiniz tabii ki var. Artı yine artı bu araçta opsiyonel olarak sunulan iki yüz otuz volt soketi de var bagajda. Ne yapacağım demeyin. Bunun gibi şeyleri şarj edebiliyorsunuz mesela. Ben gelirken şarj ettim yüzde seksende yüzde yüzde gayet güzel dolaşıyorum etrafta. Bir de çamurlukların arkasında o küçük küçük gözler vardı bazı modellerde. Bu araçta yok mesela. Ne yapalım, mükemmel değil. Saklama bölümleri konusunda da büyük bir değişiklik yaşamayan Ateca'nın torpido gözü üst bölümde yer alan ceple daha kullanışlı hale gelmiş. Ayrıca hem ön hem de arka kapılarda sunulan cepler geniş sayılabilir. Orta konsolun altında yer alan kapaksız geniş zeminde on iki volt soket ve U S B C girişiyle birlikte temassız şarj istasyonu bulunuyor. Vites konsolunda farklı derinlikte iki bardaklık sunulurken hem açı hem de yatay ayara sahip olan kol dayanağının altında bulunan göz çok büyük değil. Aynı şey ön koltuk sırtlıklarında sunulan cepler için de geçerli. Arka bölüme özel havalandırma ızgaralarına sahip olan Ateca'nın bu bölümünde bir çift U S B C girişi ve bir de kapaksız göz yer alırken artık boyutları ayarlanamayan bardaklıklar katlanabilir kol dayanağına yerleştirilmiş. Ateca'nın iç mekan genişliği konusunda bir sıkıntısı olduğunu söylemek zor. Yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi ve elektrikli sürücü koltuğu sayesinde ideal sürüş pozisyonu kolayca ayarlanabiliyor. Yan destekleri yüksek ön koltuklar deri ve alkantara kaplı. Arka koltukları kuzeni Tiguan'da olduğu kadar değişkenlik sunmayan Ateca'nın bu sayede oturak bölümleri aşağıya alınabilmiş. Sonuç olarak bu bölümde hem diz hem de baş mesafesi boyu benim gibi bir yetmiş yedi olan birisi için gayet iyi. Katlanabilir kol dayanağı ve bölüme özel üfleçler konforu artırırken açılabilir panoramik cam tavan tamamen siyah olan iç mekana ferahlık katıyor. Şimdi makyajlı Ateca'nın dışında çok şey değişmedi demiştik. İçeride de çok şey değişmemiş ama değişim güzel. Mesela direksiyon simidimizin yeni bir tasarımı var. Benim hoşuma gitti. E, dokunmatik düğmeler yok burada. Düzgün düğmeler koymuşlar. Fiziksel düğmeler. O da hoşuma gidiyor. Teşekkürler Seat diyorum. Dijital gösterge panelimiz gelmiş. Dokunmatik ekranımız büyümüş. Onun dışında pek bir değişim yok. Ama üzen tarafları da var bunun. Çünkü eskiden sırf siyah alabiliyordunuz burayı. Yine siyah alabiliyorsunuz. Hatta sağ olsun Seat opsiyonel olarak sunulan e, siyah tavan döşemesini de koymuş araca. Ki benim içim daha da bir e, böyle fena olsun diye. Neyse ki konsolda böyle gri trim parçaları var. Şimdi kalite eskiden olduğu gibi. Konsolumuzda yumuşak plastikler kullanılıyor. Aşağıya indiğinizde yani orta konsolun orta kısmından itibaren sert plastikler oluyor. Kapılarda da aynı şekilde üstte yumuşak plastik, ortadan itibaren sert plastikler başlıyor. Arka kapılarda tamamen sert plastik var. Bu araçta bu arada bir opsiyonumuz var. İmitasyon deri var kapılarda orta bölümünde. Onun için biraz daha kalite hissi yüksek. Ama durum böyle.
İki donanım paketiyle satılan Ateca'da her iki pakette zengin donanıma sahip. Experience'da L E D farlar, on sekiz inç çaplı jantlar, geri görüş kamerası, arka park sensörleri, yokuş kalkış ve iniş destekleri, L E D iç aydınlatma, şehir içi acil frenleme fonksiyonu, sekiz inç büyüklüğünde dokunmatik bilgi eğlence ekranı, sekiz hoparlörlü ses sistemi, anahtarsız giriş ve çalıştırma, hız sabitleme sistemi, çift bölgeli klima, elektrokrom iç ayna, yağmur ve far sensörleri, alkantara döşeme, sekiz renk seçenekli ambiyans ışıklandırması, sürüş modu selektörü ve direksiyon simidi arkasında vites değiştirme kulakçıkları standart olarak sunuluyor. Bu arada videoda o kadar kullandık, bari bir de tanıtımını yapalım. Bu gördüğünüz kick scooter'ı da Seat üzerinden alabiliyorsunuz. beş bin beş yüz lira şu anda fiyatı. on iki buçuk kilogram ağırlığında yirmi beş kilometre menzile sahip ve yirmi beş kilometre saatte maksimum sürate. Volkswagen grubunun yeni nesil bilgi eğlence sisteminin dokuz nokta iki inç büyüklüğündeki yüksek çözünürlüklü ekranı gayet net bir görüntü veriyor. Ekranın bütün menü kumandalarının kapasitif olması biraz dikkat dağıtabilir. Burada yer alan ses kumandaları da çok pratik değil. Komutlara çok hızlı cevap veren sistemin Bluetooth bağlantısı kolay ve çabuk bir şekilde yapılabilirken Apple CarPlay, Android Auto ve MirrorLink'in desteklenmesi de güzel. Üstten indirilebilen bir kısa yol arayüzüne de sahip ekranın bu kısmına farklı fonksiyonlar tanımlanabiliyor. Araç hakkında detaylı bilgilerin de gösterildiği dokunmatik ekran üzerinde radyo istasyonları logolarıyla görülebiliyor. Geri görüş kamerası ve park sensörlerinin görsel takibiyle havalandırma sisteminin ikinci kumanda paneli de ekrandan izlenebiliyor. Elektronik güvenlik sistemlerinin ayarları da yine buradan yapılabiliyor. Dijital gösterge tablosuyla donatılan Ateca'da bu bölüm farklı biçimlerde yansıtılabiliyor. üç farklı temaya sahip ekranın iki yanında yer alan motor sıcaklığı ve yakıt seviyesi göstergeleri sabit kalıyor. Buradan takip edilebilen yol bilgisayarında Volkswagen grubu otomobillerinin genelinde sunulan ve yağ sıcaklığından sürüş yardımcılarına kadar uzanan zengin bilgiler takip edilebiliyor. Üstelik hız ve devir göstergelerinin iç kısmında görülen bu verilerin yerleri ve sunulan bilgiler de değiştirilebiliyor. dokuz hoparlör ve bir subwoofer'a sahip olan Beats ses sistemi başarılı bir performans sunarken altı kanallı grafik equalizer da ekran üzerinden kumanda edilebiliyor. Ateca'da kendimi evimde gibi hissediyorum ya. Yani genel olarak Volkswagen grubu modellerinde böyle bir özellik var nedense. İçine girdiğinizde böyle yani Hakikaten her şey istediğiniz yerde, her şey aradığınız yerde ve beklediğiniz yerde oluyor. Özellikle de Seat'ta bu böyle şu anda. Çünkü Skoda'da dahil olmak üzere Volkswagen grubu bayağı bir güncellemeye başladı araçlarını. Böyle her tarafa böyle dokunmatik düğmeler falan koyuyorlar. Ama Seat'ta henüz bunlar yok. En güzel şeylerini almışlar, işte dijital ekran falan gibi. Ama o düğmeleri almamışlar. Güzel. Şimdi önce yol tutuşla başlayalım isterseniz. Hakikaten güzel yol tutuyor aracımız. Eskiden de öyleydi zaten. E, hatırlarsanız makyaj öncesinde bir dört çarpı dördünü test etmiştik. E, o araç tabii daha ağırdı. bir nokta altı tona yaklaşıyordu ağırlığı. Bununsa sürücüyle beraber bile bir nokta dört ton civarında. Onun için yani hafiflediği hissedilebiliyor o araçla karşılaştırırsanız eğer. Onun dışında şimdi şuradan bir geçelim bakalım. Süspansiyon sert. Hmm, sert yani ortanın üzerinde sertliğe sahip. Artı on dokuz inç çaplı jantlarımız da var opsiyonel donanımda olan. Onun için yani konfor istiyorsanız ve böyle küçük çukurlardan ve yine yol bozukluklarından geçerken biraz daha konforlu olmasını istiyorsanız aracınızın on sekiz inç çaplı jantlarda kalın, standart olanlarda. Yani onlar da küçük değil biliyorum ama yine on dokuzlardan iyidir. Ama tabii yol tutuşa bayağı bir katkıları bulunuyor bu lastiklerin geniş tabanlarıyla. iki yüz otuz beş tabanları var bu arada, onu da belirteyim. Şuradan hop hop, sert sert yani hakikaten tatlı sert. Yolda yol tutuş konusunda gayet güzel oluyor ama böyle engel aşmada biraz sorun yaratabiliyor. Aracın boyutlarında pek değişiklik yok zaten, asıl tamponlar makyajlandı. Hani birkaç milimetre oynadı eskisine göre. Onun için park manevralarında hiçbir sorun teşkil etmiyor bu size. Zaten görüşünüz eskiden de iyiydi. Şimdi de güzel. A sütunları gayet ince. Ee, yan aynalar deseniz zaten camın altına sabitlendikleri için şu köşelerden görebiliyorsunuz. Ee, arka görüşünüz gayet güzel. Eskiden biliyorsunuz ayna biraz küçük demiştim. Galiba aynayı büyütmüşler. Çünkü gayet güzel görebiliyoruz arkayı şu anda. Ve yani sütunlar genel olarak inceler. O sayede hiçbir tarafta görüş probleminiz yok. Ben şu anda en alçak pozisyonda oturuyorum ve bayağı alçak aslında aracın oturma pozisyonu. Yükseltip de daha da güzel yapabilirsiniz tabii etrafınızı görmeyi. Bu arada park manevralarınız da gayet kolay. Bu araçta otomatik park yardımcısı var. Ön arka park sensörleri var. Geri görüş kamerası var. Onun için hakikaten bir park yeri bulduktan sonra da girmeniz gayet kolay. Direksiyon sistemimiz yani tipik Volkswagen grubu diyeyim. Yani çok hisli olduğunu söyleyemeyeceğim ama en azından sertleştirebiliyorsunuz sürüş modlarınızla. dört çarpı dört modelde de bir sürü sürüş modu vardı. altı sürüş modu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu araçta dört tane sürüş modu kalmış. Tipik bildiğiniz sürüş modları. İşte Eco, normal, spor, bir de kişisel mod var. Ben kişiselde kullanıyorum şahsen.
E, çünkü direksiyonu biraz daha sert seviyorum ben ama geri kalanı normal modda. E, klimayı falan da ayarlıyor bu arada. Klimayı falan dedikten sonra da şunu söyleyeyim. E, A C C'yi de ayarlıyor. Adaptif hız sabitleme sisteminizi de ayarlıyor. Bu araçta bulunuyor bu donanım. Onlara da geçelim isterseniz. Adaptif hız sabitleme sisteminiz var. Ondan sonra kör nokta uyarınız var. Çapraz trafik uyarınız var. Bunların hepsi güzel donanımlar ama opsiyon paketli maalesef. Onu da belirteyim. Aracın motor şanzıman ikilisini çok seviyorum gerçekten. Özellikle de Volkswagen grubunun küçük motorları arasında benim en çok beğendiğim bu. Yani ne öyle bir nokta ikiler, ne birler, ne bir altı dizeller. Kesinlikle bir beş T S I çok güzel bir motor. Sesi de güzel ve hem dışarıdan hem içeriden güzel. Yani böyle, e, enteresan böyle bir üç silindirliymiş gibi metalik bir ses çıkarıyor. Onun için çok hoşuma gidiyor benim. E, gayet de güzel çalışıyor D S G ile beraber. İkili gayet de hoşuma gitti yani. Hakikaten bu araçta da dört dörtlük diyebilirim kendisine. Motorun performansı da gayet güzel. Eskiden bir dört vardı hatırlarsanız. Yine yüz elli beygir iki yüz elli Newton metreydi. Ama dört çekerdi bizim incelediğimiz. Onun için daha ağırdı. Bu araçla beraber biraz hafifleme var tabii ki. Önden çekiş olunca bir yüz elli kilo falan hafiflemiş araç. Onun için tabii ki performans da artmış. D S G bildiğiniz gibi ama bayağı kısa bir kolu var bu arada, vites kolu. Bunda da büyük ihtimalle bir sonraki nesilde Skoda Octavia'da olduğu gibi böyle küçücük bir şey göreceğiz. Bir de Porsche'lerde olduğu gibi. Ama şu anda vites kolunuz var. Dedim ya, en güzel özelliklerini almış bütün Volkswagen grubunun bu araç. D S G gayet güzel vites değiştiriyor bu arada. Hani trafikte yine Octavia'nın ya da şöyle diyeyim kırk sekiz volt hafif hibrit sistemli, e, Volkswagen grubu araçlarının performansını yakalayamıyor, o dur kalk performansını, ama yine de iyileştirilmiş yani. Artı manuel olarak değiştirebiliyorsunuz vitesleri hem direksiyon si-, simidinin arkasındaki kulakçıklardan hem de koldan. Yalnız şunu da belirteyim, bu, e, kulakçıklar bayağı küçük ve bayağı ileride tasarlanmışlar. Uzanmanız gerekiyor. Onu da belirtelim. Artı, e, sanki Octavia'da daha hızlı geçiriyormuş gibi aklımda kaldı. Geçen hafta Octavia'nın incelemesini yapmıştım bu arada, onu da belirteyim. E, ama yine bu araçta da vites küçültme daha hızlı oluyor vites büyütmeden. Şimdi bir de koltuklardan bahsetmem lazım. Çünkü hakikaten çok hoşuma gitti bu ön koltuklar. Eski araçta da zaten hoşuma gidiyordu. Çok güzel yan desteklere sahipler. Onun dışında, e, zaten aracımızdaki opsiyonlardan bahsetmem gerekecek birazcık. Çünkü bu araçta bayağı bir opsiyon var ve çoğu da koltuklarda gibi görünüyor. Çünkü ısıtmalı koltuklarımız var önde. Isıtmalı direksiyon simidim var benim burada. Elektrikli sürücü koltuğu var ve hafızalı sürücü koltuğu var. Artı bir de yarı deri alkantara döşemelerimiz var. Onlar da gayet güzel. Alkantara sayesinde ve yan destekler sayesinde gayet güzel tutuyor koltuklar sizi virajlarda. Ki aracın viraj kabiliyeti de bayağı var. İyi ki koymuşlar yani bu koltukları. Gaz ve fren pedallarına da söylenecek bir şey yok. Eskiden fren pedalının başında birazcık boşluk var demişim.
Testimde şöyle bir baktım ne demişim diye. Artık yok o boşluk. Gerçekten değdiğiniz an ısırıyor. Tipik Alman olmuş. Gaz pedalı birazcık uzun stroklu gibi ama aracın sürüş modlarından ayarlayabiliyorsunuz bunu. E, gayet kısaltabiliyorsunuz. Yani azıcık bastığınızda tak tak hemen vites düşürmesini sağlayabiliyorsunuz. İzolasyon konusuna gelirsek. Şimdi motor sesi izolasyonu iyi değil, onu söyleyeyim. Ama kötü bir haber de değil bence. Özellikle de sportif motor sesinden hoşlanıyorsanız. Çünkü gayet güzel çıkıyor motorun sesi, daha önce de belirttiğim gibi. Lastik sesi izolasyonu hani C segmenti standartlarında. Tabii şunu da belirteyim. E, bu aracı aldığımdan beri ıslak yollarda kullanıyorum. O bir. İkincisi iki yüz otuz beş tabanlı lastiklerimiz var. O da iki. Yani daha ince lastiklerle daha sessiz olacaktır. Lastik sesi azalacaktır. Rüzgar sesi de yüz on beş yüz yirmi gibi gelmeye başlıyor bu taraflardan. O da çok rahatsız edici değil ama özellikle de bende olduğu gibi beat ses sisteminiz varsa açıyorsunuz sesini, gayet güzel devam ediyorsunuz yola. Ateca'nın turbo beslemeye sahip bir buçuk litre hacimli motoru silindir kapatma sistemine de sahip. bir nokta dört ton ağırlık ve D S G ile birleşince motorun benzin tüketimi de makul seviyelere inebiliyor. Sarsıntısız ve hızlı çalışan start-stop şehir içinde tüketimi düşürme konusunda başarılı bir yardımcı olsa da performanslı sürüşler yüksek tüketim olarak geri dönüyor. Bu arada tüketim ortalamasını yedi derece altında kalan sıcaklıklarda aldığımızı hatırlatalım. Makyajlı Seat Ateca'nın tek motor ve şanzıman seçeneği bulunuyor. F R ve Xperience donanım paketleriyle alınabilen araçların fiyatları da aynı ve üç yüz yirmi beş bin beş yüz liradan başlıyor. Test aracımızda bulunan opsiyonel donanımlar ve fiyatları ise şöyle. on dokuz inç çaplı jantlar on bin yüz doksan beş lira, kamuflaj yeşili gövde rengi beş bin yüz lira, siyah tavan döşemesi üç bin dört yüz lira, bagajda iki yüz otuz ve on iki volt soketleri bin dört yüz doksan lira, kablosuz şarj ünitesi iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira, ön park sensörü ve park asistanı altı bin yüz altmış lira, açılır panoramik cam tavan on üç bin altı yüz lira ve ileri sürüş destek paketi yedi bin altı yüz elli lira. beş bin üç yüz on liraya sunulan ilk opsiyon siyah dinamika döşeme ve deri kapı panelleri iken ikincisi dokuz nokta iki inç büyüklüğünde dokunmatik ekran. Beat ses sistemi ve elektrikli bagaj kapağını yedi bin onar liraya sunan Seat, beş bin beş yüz yirmi iki lira karşılığında hem ısıtmalı ön koltuklarla ısıtmalı direksiyon simidini hem elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğuyla hafızalı yan aynaları sunuyor. Bütün fiyatların on beş Mart iki bin yirmi bir tarihiyle güncel olduklarını hatırlatalım.
Biraz şakayla karışık olacak belki ama Ateca'nın iç mekanı siyah ve bunu değiştiremiyorsunuz. Ve benim çok sinirime dokunuyor bu. Zaten artık biliyorsunuzdur. Değiştiremediğiniz bir diğer şey de opsiyon fiyatları maalesef. Şu arkamda gördüğünüz araçta yaklaşık yetmiş beş bin liralık opsiyon mevcut. Bunun dışında ya olumsuz yanını bulmak zor. Bana göre çok olumsuz bir yanı yok ama size göre şunlar olabilir. Başka bir motor seçeneği yok, başka bir şanzıman seçeneği yok, başka bir çekiş sistemi seçeneği yok Türkiye'de. Kimlere hitap etmiyor ki? Eğer C segmenti bir S U V arıyorsanız ve premium bir araç istemiyorsanız Ateca tam da size göre. Düşünsenize her şeyi yapabiliyor. Performansı gayet güzel. Otomatik şanzımanı var. İçi gayet geniş. Bagajı da geniş. İyi de yol tutuyor. Sportif de görünüyor. Yani fiyatı da güzel bu arada. Onu da söyleyeyim. Daha ne isteyesiniz ki zaten?